Yanan dağlar, taşlar, alevli sular, kaynayan balçık volkanları, verimli toprakların ateşli diyarı. Şehitlerin nöbetini tutan sönmeyen ateş. Işıl ışıl, gözleri kamaştıran akşamlar, geceleri parıl parıl parıldayan yıldız bir kent. Tarihin izleri, insanlığın en eski kaya oymaları tasvirleri. Eski zamanlardan bugüne salınan tınılar, bize tanıdık gelen, kanımıza işleyen melodiler. Yüzmeyen batan, baltanın bile kesemediği ağaç. Nobel ailesinin ve ödüllerinin doğuya uzanan öyküsü. Dünyada bir tek, denizin ortasında demir kazıklar üzerinde bir kent, iki bin kişilik sıra dışı bir yaşam. Türkiye'nin de aktörü olduğu Avrupa'ya can verecek TANAP projesi. Yeni maceramızın başında her zaman olduğu gibi vaatlerimizi sıraladık yine. Land of Fire, Ateşler Ülkesi Azerbaycan'ı gezmeye hazır mısınız? Sizi keyifli bir yolculuğa çıkarmak için yine kumandanıza, evinize misafir olmaya talibiz. Hazırsanız başlayalım. Yine düştük yollara, yollara, yollara. Evet, Leyleği yine havada gördük anlayacağınız. Rota bizden, ekran başında keyifle izlemek de sizden. Hadi bakalım. Merhaba, yeni bir yolculuğa çıkıyoruz. Siz hazır mısınız? Biz hazırız. Sabahın erken saati havaalanındayız. Hazar coğrafyasına gidiyoruz. Hazar coğrafyasındaki ilk noktamızda Land of Fire, ateş ülkesi Azerbaycan'a, Bakü'ye gidiyoruz. Bir petrol ülkesinden, bir enerji bölgesinden bahsediyoruz. Ama biz Azerbaycan'ın özellikle iklim, çevre, doğasından bahsedeceğiz ve bir petrol ülkesinin, bir enerji ülkesinin çevreci yönünü göreceğiz. Neler var neler. Ben hazırım. Hadi beni takip edin.
Azerbaycan'da sizi nerelere götüreceğiz, nerelere? Yol boyunca gördüğünüz gibi sıkı ders çalışıyorum. Gördüğünüz gibi çok çalışıyorum. Ayıp ama iki saniye gözümü dinlendirirken hemen kayıt. Neyse, uçaktaki derin araştırmalarımı sürdürürken bir bakıyoruz varmışız. Bakü'deyiz, uçaktan aracımıza geçiyoruz. Ve işte Azerbaycan'ın sokakları, caddeleri, binaları, kentin kimliğiyle ilk tanışma. Başkent Bakü ile merhabalaşıyoruz. Bakü öğle saatlerinde dolaşmaya başladık. Tabii akşamı çabuk ettik. Bakü'nün akşamları, aydınlanan çehresi ne kadar büyüleyici, onu keşfedeceğiz şimdi birlikte. Azerbaycan'a Land of Fire yani ateşler ülkesi deniyor. Gözleri kamaştıran ışıltılı akşamlar. Doğrusunu söylemek gerekirse nereye bakacağımızı şaşırıyoruz. Beni hemen bu ışıklı merdivenler çekiyor kendisine. Şimdi aslında ben sportif bir insanım. Tek nefeste çıkarım burayı. Desem de anlıyorum ki Rocky için antrenman sahası olacak merdivenlermiş bunlar. Ya çekim yapıyoruz diye bir seferde şuraya çıkalım dedik. İşte bu ya. Bakar mısınız? Ekip olarak manzaraya bakmaya doyamıyoruz. Hemen çiftlere buradan duyuruyorum. Bu şehrin akşamlarını romantik ilan ediyorum. Ediyorum, ediyorum, ettim. Bünyamin, Alaska günlerini mi hatırladım? Bu ne böyle boyunluk, atkı falan e, başlık demeyin. Buz gibi. Hazır yeri gelmişken size biraz evapotranspirasyondan bahsedeyim. Burada müthiş bir buharlaşma var. Zemini görüyor musunuz? Her yer sırılsıklam. Zaten iklim değişimi kapsamında da buradaki en ciddi sıkıntılardan bir tanesi evapotranspirasyon. Yani e, hem bitkilerin e, tüketimi artı buharlaşmayla burada meydana gelen kayıp. Bu tepenin adı Şehitler Hıyabanı. Geçmişte yüreklere düşen acı bugün hala yanıyor Bakü'de. Şehitlikteki bu alevler hiç küllenmeyecek o acıların sembolü. Sovyetler Birliği dağılırken en güçlü halk hareketi Bakü'de oluyor ve maalesef en kanlı e, bastırılma hareketi de yine Bakü'de oluyor. yirmi Ocak bin dokuz yüz doksan.
Burada bir şehitlik var ve bu şehitlikte yatanların hepsi halk. Yani asker değil karşılaşan. Maalesef e, silahsız halk, halk hareketinin bastırılması. E, bir, belki de biraz göz korkutma. Neyse, bizim konumuz değil. Umuyoruz ki dünyada bir daha böyle şeyler yaşanmaz. Bu burada böyle bir anıt yaptırmış Azerbaycan hükümeti. Şehitlerin anısının daimi kalacağını sembolize eden bir e, ateş yanıyor. Bu anı işte Azerbaycan hükümeti tarafından şehitlerin anısına yaptırılmış. Kara Cumartesi olarak tarihe geçti o kanlı gün. Azatlık Meydanı'nda bağımsızlık için toplanan halk cephesi Rus askerinin ve tanklarının hedefi oldu. Otomatik silahlar konuştu. İsimlerine ve yaşlarına bakıyoruz o halk hareketi şehitlerinin. Aralarında on dört on beş yaşında çocuklar da var, yetmişini aşmış yaşlı kadınlar da. Hepsi bağımsızlık ve özgürlük mücadelesinin birer simgesi. O isimler ve o yüzler hiç unutulmayacak diyor bu sönmeyen ateş ve şehitlerin nöbetini tutuyor bu alevler. Bu saatte yemek yenmemesi lazım ama ne yapalım, işimiz anca e, bitti. Neredeyiz? İç şehir. Daha doğrusu iç şehir. E, şimdi e, iki bin yılında burası e, UNESCO tarafından e, Dünya Mirası kapsamı içerisine alınıyor. E, havayı görüyor musunuz? Yani içeride başka bir dünyadasınız. Yani şurada kalenin içerisinden girdiğimiz anda her şey bitti. Bakın beni takip edin. E, öbür taraflar daha daha böyle bir ansiklopedi, bir e, tarihin içerisine dalıyorsunuz. Gelin. İşte yemek için gözüme kestirdiğim mekan. Akşam yemeğine geç kaldık ama aç aç da uyuyamayız değil mi? Masaya yerleştik fakat kokular bizi mutfağa çekiyor. Siparişlerimizin hazırlanışını dört gözle izliyoruz. Ve nihayet yemekler masada, keyfimiz yerinde. Ben kendimi çok uzunca bir sürede bu kadar iyi hissetmemiştim. Ambiyans, e, Reşit Behbudov çalıyor. Böyle zaten öyle kulağa ufaktan ufaktan okşuyor. İç şehir bahsetmiştik. Yani e, tam böyle bir tarih kitaplarının içerisinde böyle seyahat ediyor gibisiniz. Neyse, bu saatte bunları yersek gece korkulu rüya mı artık, kilolar mı? Ne yapalım işte, saat on ikiye on bir var. Bir iki çatal bir şeyler alalım da sonra yatalım.
Ben uyumayı düşünürken gelen tabağa bakın. Yeriz tabii. Ve ziyafet çayla noktalanır. Bakü'de tüm gece ışıldıyor biz uyurken. Gecenin karanlığı yerini güneşin aydınlığına bırakıyor. Gün uzun, yol ırak, durak çok. Günaydın Bakü diyoruz ve yola çıkıyoruz. Şimdi şehir merkezine doğru ilerliyoruz. Ee, başlayacağız şöyle Bakü'yü e, gündüz gözüyle gezmeye. Öncelikle e, etrafta görüyorsunuz e, eski binalar var, yeni binalar var. Yeni binaların bir kısmı yeni yapılmış, bir kısmı taş giydirilmiş. O giydirilen taş da hafif bir taş ve e, bölgeye özel bir taş. Yazın serin, e, kışın sıcak tuttuğu söyleniyor. Gelin Badukübe'ye biraz tepeden bakalım. Rüzgarın vurduğu yer Farsçadaki Badukübe. Badukübe. İkisinin ilk hecesini alıyorsunuz. Badü'nün Ba'sı, Kübe'nin Q'su, Bakü e, adını zaten o rüzgarından almış. Öyle bir takırdatıyor ki akşam saatlerinde. Aslında ılıman bir iklim var. Öyle çok sert değil. Subtropikal, yarı kurak, böyle Akdeniz iklimine yakın ama o rüzgar bayağı bir akşamları insanı yıpratabiliyor. Bakü'den bahsedeceğiz. Ben şimdi size şöyle bir manzarayı göstereyim. Şimdi Bakü'nün caddelerinde dolaşırken size Nobel desem, evet o ünlü ödüllere adını veren aile ve demir ağacı desem, Nobel kardeşler ve Bakü birbiriyle ilişkili desem, merak tohumlarını ektik. Fazla bekletmeyeceğim size. Gelin şu binaya girelim, hemen anlatayım. Burası Nobel kardeşlerin Azerbaycan'daki evleri. Nobel Kardeşler. Buradaki adı bu. Nobel Barış Ödülü'nün finansmanının büyük bir kısmının Azerbaycan'dan olduğunu biliyor muydunuz? Bakın biz de geldiğimizde bilmiyorduk. Öğrendik, sizinle paylaşıyoruz. Şöyle, bakın e, İsveç'te yaşayan e, e, Nobel ailesi, e, Immanuel Nobel babaları, e, dört tane çocuğu var. Alfred Nobel dinamiti ilk bulan kişi. E, hatta bu e, denemeler e, sonucunda kazara bir kardeşi yaşamını yitiriyor. Robert, Alfred ve Ludwig, üç kardeş e, Rusya'da silah ve patlayıcı fabrikası kuruyorlar. Bunların içerisindeki e, Robert Nobel Azerbaycan'a geliyor, bu bölgeye geliyor. Çünkü Lenkeran'da bir e, demir ağacı olduğunu duyuyor. Silah ürettiği için bunu nasıl kullanabileceğini görmeye geliyor. Ve burada bir görüyor ki petrol var burada. Ve ciddi miktarda petrol var. Bir süre burada çalışıyor ama sağlığı burada işi devam ettirmeye yetmiyor.
Fabrika için para lazım tabii ki. E, mektup yazıyor, bahsetmiştim e, Ludwig'e, kardeşlerine. Ve e, diyor ki burada çok ciddi petrol var. Biz buradan iyi paralar kazanabiliriz ve e, biraz para lazım. E, Ludwig çıkıyor, Rusya'dan buraya geliyor. Ve bu e, oğluyla beraber geliyor, işlerin başına geçiyor. Çünkü Robert Nobel'in sağlığı buna elverişli değil. O kadar çok para kazanıyorlar ki Rothschild firması var, yine buranın firması. Onunla ortaklık yapıp Amerika'daki Rockefeller'a rakip oluyorlar. Ve buradan kazandıkları paranın e, ciddi bir kısmını e, Nobel Barış Ödülleri'nin finansmanını kullanıyorlar. Yani Nobel Barış Ödülleri'nin finansmanının yüzde ellisi bu bölgeden, petrolden kazanılan parayla oluyor. Ludwig'in oğlu Emanuel Nobel e, sonrasında yıllarda e, bu bölgenin en zengin iş adamlarından petrol şirketi olan e, Zeynel Abidin Tagiyev'le ortaklık yapıyor ve ikisi de mal varlıklarını Bolşevik ihtilalinde kaybediyorlar. Hatta e, Emanuel Nobel İran'a kaçırılıyor. Hem de kendi işçileri tarafından. Onlar koruyarak kaçırıyorlar ve Zeynel Abidin Tagiyev'in çok meşhur bir sözü var. Çok fakir bir aileden geliyor, zengin oluyor ve bütün mal varlığına el konulduktan sonra tekrar fakirleşiyor ve diyor ki iki fakirlik arasında bir zengin dönem geçirdim diyor şu hayatta. Alfred Nobel'in vasiyetiyle kurulan dernek bin dokuz yüz birden beri insanlığa hizmet edenleri ödüllendiriyor. Anılarla dolu bu evden ayrılıyoruz. Bakü'nün caddeleri, sokakları ve meydanlarıyla hasbihale devam ediyoruz. Ferah parkları, meydanları var bu kentin. Şu havuz kenarındaki şirin heykelciklere bakın. Ya şu makyajını tazeleyen hanımefendiye ne dersiniz? Ben yanına oturayım, iki sohbet edeyim dedim ama pek sıcakkanlı değil, neyse. Şu anda e, Bakü'de Fevvareler e, deyiz. Fevvareler Meydanı. Bizim Taksim gibi. E, buranın e, ne diyeyim, İstiklali. Şöyle beraber gezelim isterseniz. Buranın istiklali dedim diye sizin gözleriniz şimdi insan seli aramıştır muhakkak. Peki, kabul ediyorum. O yönden hiç benzemiyor iki mekan. Bakın bu havuzda da çok zarif heykeller var yine. Fevvareler Meydanı'na akşam yine uğrayacağız. Daha gidilecek çok yer var.
İşte sizinle buluşturmak istediğim yapılardan biri. Genel dokunun çok dışında bir binayla, e, binanın yanındayız Bakü'de. Bakın e, Haydar Aliyev Kültür Merkezi burası. E, Zaha Hadid tarafından yapıldı. Bir bayan mimar. Dünyanın en prestijli mimarlık ödüllerinden birine sahip. E, Haydar Aliyev biliyorsunuz e, şeyin de <laughs> o da hani Zaha Hadid e, en prestijli, dünyanın en prestijli mimarlık ödüllerinden birine sahip dedik ya. E, Haydar Aliyev de Türkiye'de Bakü Tiflis Ceyhan Boru Hattı'nın mimarı olarak tabii ki biliniyor. Haydar Aliyev Kültür Merkezi'nin mimarisi masal dünyasından çıkmış gibi hissettiriyor bize. Binanın yavaşça yükselen yumuşak dalgaları sanki şehre açılan bir çiçeğin yapraklarına benziyor. Ülkenin tarihine damga vuran lider Haydar Aliyev'in izini perçinleyen çok özel bir yapı bu. Azerbaycan için önemli adreslerden birindeyiz yine. Burada gördüğünüz heykeller size bir açık hava müzesinde olduğumuzu düşündürebilir. Ama öyle değil. Burası dünyada örneği olmayan bir mezarlık ve Haydar Aliyev de dahil ülkenin mirasında imzası olan ünlü isimlerin ebedi istirahatgahı. Yusuf Mehmet Aliyev, oktanlı benzini ilk bulan kişi. Hasan Bey Zerdabi, on dokuzuncu yüzyılda Azerbaycan'da ilk gazeteyi basan kişi. Üzeyir Hacıbeyli bin dokuz yüz sekizde Leyla ile Mecnun'u besteliyor. Türkiye'de de bilinen Azerbaycan'ın milli şairlerinden Bahtiyar Vahapzade. Burada biz birkaçını sıralayabildik ama Azerbaycan için kıymetli yüzlerce isim burada yatıyor. Azerbaycan'da on bir iklimin dokuzu var diye bahsetmiştim. Tabii o hani skalasından sonra size bahsedeyim o on bir tane neler diye. Şimdi on bir iklimin dokuzu deyince tabii ki o zaman e, çok büyük bir coğrafya değil. Küçük olsa da coğrafya, tarımda üretilen ürünlerin çeşitliliği çok fazla oluyor. Yani bir tarafta pamuk, öbür tarafta zeytin, öbür tarafta narenciye, öbür tarafta çay. Yani birçok e, farklı iklimde yetişen ürün bir arada yetişebiliyor. Yani tarım noktasında kaliteli ve çeşitlilik yüksek. Ama tabii ki gelirinin, kaynaklarının büyük kısmı nereden? Ee, Azerbaycan'ın enerjiden ve son dönemde e, bulunan yeni kaynaklarla doğalgazdan. Şimdi doğalgazın bir gelir olması için bir yerlere e, yönlendirilmesi, satılması gerekiyor. En büyük hedef de işte Avrupa, orada da TANAP projesi bahsetmiştim. TANAP'la, niçin TANAP bu, bu kadar e, önemli? Tabii Azerbaycan için çok önemli. Türkiye için de çok önemli çünkü Azerbaycan doğalgazının Gürcistan'a, oradan işte Ardahan üzerinden Türkiye'ye girip Edirne'den çıkıp Yunanistan, oradan Arnavutluk, oradan İtalya'ya ve Avrupa'ya açılacak hattın en büyük kısmı Türkiye üzerinde yer alıyor. Yani doğalgaz son dönemde e, Azerbaycan için en önemli kaynaklardan biri.
Şimdi bu TANAP'la beraber ne olacak dedik? Gaz Azerbaycan'dan çıkıp Avrupa'ya doğru gidecek. Avrupa burayı mercek altına almış durumda aslında. Niçin? Çünkü şu anda e, kuzeyden alıyor e, şeyi, e, doğalgazı ve önümüzdeki zamanlarda daha fazla ihtiyacı olacak. Bu bir. İkincisi, Doğu Avrupa'da halen kömür kullanılabiliyor. Yani oraya bu gazın gitmesi havanın temizliği açısından da önemli. Bakın, neticede fosil yakıttan bahsediyoruz. E, fosil yakıtın üç türü var. Katı, sıvı, gaz. Suda olduğu gibi. Bu e, katı haline ne diyebiliriz? Kömür, sıvı haline petrol ve türevleri, gaz halinde işte doğal gaz. Doğal gaz temiz enerjiden sonra bunların içerisinde e, çevreye en duyarlı, çevreye en az zarar veren, enerjinin zararsızı yok. Yani en az zarar veren çevreci diyebileceğimiz bir gaz aslında. İstanbul, Ankara'nın durumunu da hatırlıyorsunuz. O nedenle Avrupa'ya, özellikle Doğu Avrupa'ya bunun gitmesi e, ve e, doğal gaz kullanımının artması, hep biz deriz ya Balkanlardan gelen hava diye, soğuk hava diye, biraz da temiz hava olabilecek aslında. Yani çevre bakımından e, bunların içerisinde, fosil yakıtlar içerisinde en az çevreye zararlı olan doğalgaz. Kardeş ülke Azerbaycan'da şehitler de yan yana yatıyor. Şehitler Hıyabanı'nın yanında Türk şehitliğindeyiz. bin dokuz yüz on sekizde Kafkas Harekatı'nda yaşamını yitirmiş şehitlerimiz. Şehitler anısına dikilen bu anıtta son paragraf gözleri yaşartıyor. Diyor ki, işte bu anıt kardeşlik uğruna canlarını seve seve feda edip ayrılır mı gönül candan Türkiye Azerbaycan'dan düsturunu yüreklerimizde perçinleyen o muhteşem askerlerin, şehit Mehmetçiklerin anısına dikilmiştir.